Evet, şu an bir Vaillant kombiye geldik. Amcamız bundan yaklaşık üç beş ay önce kombinin bakımını yaptırdığını söylüyor. Ama hiç sizin gibi alttaki tahliyeyi açıp temizleyen olmadı diyorsunuz, öyle mi amca? Şimdi bazı arkadaşlar internet sitesinde böyle izliyor.
Yok, olmadı.
Kombiden böyle çamurlu su çıkar mı diyor. En azından bunları izleyen o tamircinin gözlerine bir girsin amca. Bakın. Kombiden hiç çamurlu su çıkar mı çıkmaz mı? Görün.
Geçen sene kışın orayı açtı, sadece gaz ayarı yüzüne herhalde yapmışlar.
Sadece içini açtı, bir bakım falan yapmadı.
İçini açtı, yok yok yok, sadece hemen bir o gaz ayarıyla zannedersem gaz ayarıyla ilgili bir şey yaptı.
Böyle bir çamurlu su falan yapmadı. Evet. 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 Şunu şöyle.
Ver bakayım, ben de okuyayım onu. Ana.
Evet, aman amca. Dökelim, çok güzel. Çamurlu su nasıl çıkarmış en azından bir görülsün. Yani şu filtreyi falan hiç sökmediler mi amca kombi bakımı bir yaparken?
Yok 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 yok. Zaten bir geçen sene kışın yaptı, yandı bu, bir de bu sene.
İşte bunlar çantacı, seyyar, korsan. Geliyorlar evinde senin hiçbir tarafı bir şeyi sökmeden yapan sahtekar korsan tamirci amca. Bunları evine sokma. Bir de sana şey mi bir dedi? Bizden başka kimseyi çağırma.
Siz ilk gelen herhalde sizin oradanızdı o
Evet. Şuraya bak.
servisten geldi de o demek ki o ben şu yeni kentin o bir başında bir e, kombi satanlar var ya, o, onların adamları geldi ikinciye.
Evet amcacığım, doğrudur. Evet.
İkinciye.
Normalde şimdi birazdan bu filtreyi söküp bir bakacağız amca.